Bugün Valorant yapıyoruz. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet arkadaşlar, kanala abone olun. Arkadaşlar Mustafa'nın kanalına abone olun.
Başladı.
Mustafa tam 4 kişilik okey oynuyordur. Bu bir gerçek.
Arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar gebereceğim. Yardım edin. Arkadaşlar vuruyor. Vuruyor. <laughs>
Arkadaşlar şu anda ben odun demirine gideceğim, arkadaşımı kandıracağım. Sen ne arıyorsun lan? Köy mü arıyorsun?
Yo. Kaçıyorum direkt. <laughs>
Köy bulursan bana haber ver.
Yo, niye vereyim?
Senin peşinden geleceğim. Tahta kılınç yaptım.
Ben böyle parkur da yapabilirim. Ben Yusuf T'den daha güzel oynuyorum. <laughs> Ne yakışanı yap.
Seni öldüreceğim.
Git git peşimi bırak.
Neredesin lan, öldüreyim. O.
Senin aşkın bana. Oo, uzaktayız yine ha. Arkadaşlar, okey 4 kişilik bir oyundur. Okey oynamayı unutmayın.
Sen nereye kaçıyorsun?
Ve kanalımıza abone olun.
Sen kaçma ya.
Yo, niye kaçmayayım? Kaçmam gerek.
Aa, köy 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 köy.
Siktir lan, benden önce nasıl buldun? Neyse, sen köyde oyalanırken ben ise kaçacağım.
Taş devrine gideceğim ben köyde. Gelirsen öldürürüm. Aa, demir golem öldüreceğim.
O sırada demir golem Mustafa'yı uçurunca. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Hangi takımlıysanız yorumlara yazın. Ya da şöyle yapalım bak. Galatasaraylıysanız 1, Fenerliyseniz 2, Beşiktaş'sanız 3.
Arkadaşlar şu anda demir devre geçtiğim demir kılıç yapıp arkadaşıma dalacağım. 5 tane çıktı. Let's go.
İyi.
Şimdi demir kılıç yapacağım.
Oğlum uzaklaşmışız ha.
Neredesin? Demirci var. Demirci de oyunda çok fena karnım acıktı. Patates.
Arkadaşlar doymadım. Sen köy.
Ben şimdi yemek de alacağım bu tarladan. Ve seni öldürmeye gideceğim.
Oğlum zehirli patatesi yeme ha. Şu ya da ye. Çok güzel bir yiyecek.
Ya ne?
Arkadaşlar okey oynamayı unutmayın. Unutanı eşek, şaka şaka.
Arkadaşlar şarkı şu.
Oynamayı unutmayın ama. Çok güzel bir oyun.
Neredesin Semih?
101 okey, 31 31.
Arkadaşlar
<laughs>
arkadaşım yatak da alıyorum kendime gece olunca. Sen kendine yatak yatacaksın.
Bir dakika lan, ben yatmadan sen sanki yatabileceğim.
Ama ben köyde güvenli olacağım. O demir.
Lav havuzu, demir var. Arkadaşlar siz de demir gördünüz mü? Ha gece oldu ya.
Arkadaşlar benim adımı çok zorup duruyorsunuz. Aslında hiçbiriniz sormuyor. <laughs>
Öf, ölüyordum.
Arkadaşlar size bir sır vereceğim. Ha köpek var lan.
Oo, 4 tane demir. Oh sen bak. Bak senin bir sürü demirim oldu. Arkadaşlar sen de Mevlant'ı kim kazanır?
Bence Mustafa bir bok yapamam.
11 demirim var artık.
Oho fena uzaklaştık Mustafa.
Tabii sen niye kaçıyorsun hemen?
Ne yapacağım? Beni öldüreceğim mi?
Bebek gibi yani.
Ulan benim taş kazmam gerek bir yerde.
Senin yanına geliyorum ha. Ölüyorum, yanıyorum, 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 yanıyorum.
Yanıyor mu?
Yanıyordum az kalsın.
Mustafa çok fazla kaçtım ha.
Sen niye kaçıyorsun hemen?
Canım istiyor.
Ha benim şimdi demir set yapacağım kendime.
Mustafa kolay moda mı aldın?
Yo. Gece oluyor.
Ananı avradını.
Benim köyüm var.
Arkadaşlar ben hiçbir şeyim. Adımı söylemeyeceğim. Mustafa söyle.
Çubuk da pişer mi şey?
Ne? Çubukla.
Fırında. He.
Çubuk pişmiyor.
Çubuk pişiyor mu?
Pişmiyor.
Demirlerimi pişireceğim bu odunlarla.
Arkadaşlar yardım edin bana. Yardım etmek için like atın. Abone olmayın. <laughs> Çünkü kampanyamız bu.
Sen bak.
Like atan abone olmasın.
Hı. Kendime fırın yapacağım.
Çıldırdım. Oho fena uzaktayız.
Sen niye bebek gibi kaçtın hemen? Aa demirci demirci.
Canım istedi.
Let's go. Deri setimi buradan alayım be. Ekmek geldi.
Ben de gelişiyorum ha.
Ekmek de. Ben şu anda 10.000 tane demirim var. Arkadaşlar da gördü hatta.
Kaç demir var sende?
15.
Mustafa sen köyde takılırken
Sen ne yapıyorsun? Madene mi indin?
yo çıkmaya çalışıyorum havaya.
Hı.
Arkadaşlar.
Kitaplık geldi. Kitaba yazayım ki ne? Bu oyunu artık bitirin.
Arkadaşlar, Mustafa benim bir arkadaşım değildir. Aslında biz öylesine oynuyoruz. Arkadaş değiliz.
Arkadaşlar yalan söylüyor yanımda şu anda. Arkadaşlar bu arada Dream mi yoksa biz mi?
Oğlum Dream ikimizi teklesin.
Arkadaşlar biz bir keresinde Dream'i ağlatmıştık. Hatta
Evet arkadaşlarım. <laughs>
annesini ağlaya ağlaya gitmişti Dream. Hatırlıyor musun Dream?
Aa, babam mı geldi? Ödüm koptu.
Ha? Bir daha yapmayacağım demişti hatta benim çocuk değil mi?
Evet ya. Dream valla oynamasını bilmiyor. Yusuf T daha güzel oynuyor.
Yusuf T'yi de ağlatmıştık hatta. Değil mi?
Yusuf T inşallah yorum yapmaz.
Arkadaşlar Yusuf T buradaysan var ya. VS'ye gel, adımız Tutti Tum ve Pembe Kedi.
Tutitom'dan. <laughs> Bak. Ben sınıfımdaki bazı çocuklarla sınıfta oyun grubu kurduk. Tabi şey oyunu yani Roblox. İşte bak şimdi.
<laughs> Tutti Tum abi.
Grubun adını ne koydu? Söyle mi grubu kuran kişi? Neydi lan o grubun adı? Grubun adı?
Creeper keseceğim.
Hayır, oyun kaşarları. Adı grubun oyun kaşarları. Lan ne yapacaktım ben?
Creeper kestim. Arkadaşlar Tutti Tum ve Semih ya abone olmayı unutmayın. Tutti Tum var ya.
Lan şaka şaka. Tamam, adımı söylüyorum. Ben Semih. 31 yaşındayım. <laughs>
Patateslerimi alayım.
Arkadaşlar.
Ekmeğimi alayım.
GS'liyseniz 1. FB'liyseniz 2. BJK'liyseniz 3. Ben Beşiktaşlıyım. Trabzonluysanız 3 artı 1.
Şu demirlerim pişti.
Ben bilmiyorum o sayıyı.
Şimdi sen istedin be.
Lan ben niye yanlış yere?
Demir set yapacağım.
Mustafa ben fena uzaklaşıyorum ha.
Demir bot yaptım ha ben kendime. Sen yokken ben...
Ben de fena uzaktayım.
Sen niye hemen kaçtın? Tabii oyunu acarsa vs atmak lazım. Semih ama sen nasıl uyuyacaksın? Semih benim Semih... Deri şeyim var ha.
Deri şeyini.
Ay demir şeyim işte.
Benim demir şeylerim var.
Ha, seni ağlatmam için şeyin mi var? Oğlum Mustafa.
Bir tanesini koyayım.
İkimizin de yatması gerekiyor.
Ama artık sen gece bir kere bile ölürsen kaybedersin.
Hayır, canavarlara ölürsem.
Kaybedersin.
Bak eğer beni şimdi bir dakika içinde yenemezsen kaybedecek.
Sen ne alaka ya, git. Bak Semih setim bu kadar. Bak Semih. Bak. Bak neredeyse demir set oldum.
14, 15,
Gece oldu anam.
19,
Tabii gece oldu ha. Yeni patates yiyeceğim artık.
35,
Sen neredesin? Korktun kaçtın mı hemen? Sen yatak yapsana.
50, 50. Ananı aa zombiymiş.
Sen benim yanıma gelsene.
Ödüm koptu lan. Aa vurma lan. Ne vuruyorsun?
Sen koş, sen benim yanıma gel. Sen koş benim yanıma gelsene.
Nasıl geleyim?
Koşa koşa gel.
Ben şu anda zombi kesiyorum amcıkta.
Dur.
<laughs> Aa gebereceğim.
Sen öldürsen sen.
Geberiyorum. Geberdim.
Ve Mevlant'ı ben kazandım.
Beni öldürdüler. Tamam kazandın hadi.
Arkadaşlar Mevlant'ı ben kazandım.
Arkadaşlar video bitti. Abone olmayın, like atmayın.